Başkan Serdal Adalı çok direndi. Ole Gunnar Solskjaer'in arkasında çok durdu. Ancak ilk günden itibaren kendisi Türkiye için çok kibar diyenleri dinlemediği için Beşiktaş önce finalinin İnönü'de oynanacağı UEFA Avrupa Ligi'nden son olarak da Konferans Ligi'nden elendi. Daha Eylül ayına gelinmeden siyah beyazlılar Türkiye Ligi ile baş başa kaldı, gelmeden Yalçın'la görüştü. Solskjaer'in yerine doğal aday Sergen Yalçın, aslında Adalı daha Norveçli'yi getirmeden Yalçın'la görüşmüştü. Ancak o dönemde kardeşinin sağlık sorunlarıyla, Gürsoy Yalçın daha sonra hayatını kaybetti, boğuştuğu için reddetti. Şimdi önü açık. İşte diğer olası adaylar, Şenol Güneş bir başka doğal aday. Ancak Tayt gibi isimlerle daha önce B planı olarak görüşmeler yapıldı. Nuri Şahin de ismi gündeme gelebilecek bir isim. Hızlı bir çözüm bekleniyor. Beşiktaş'ın çözmesi gereken bir başka sorun ise Solskjaer'in tazminatı. İstifa etmeye niyetli değildi. Çünkü Norveçli teknik adam Lozan Sports'a elendikleri maçtan sonra söyledikleriyle hiç de istifa edecekmiş bir haber vermedi. Kulüp, camia için doğru olanın ne olduğunu düşünüyorsa bunu yapabilir. Kulüp, istediği inisiyatifte bulunabilir. Ben her gün Beşiktaş'ı daha güçlü yapmak için çalışıyorum. Hayatım boyunca hiç pes etmedim. Mirror maaşını açıklamıştı. İngiliz The Mirror, 19 Ocak 2025'te Norveçli maaşını şu şekilde duyurdu, Ole Gunnar Solskjaer'in yeni işindeki maaşı dudak uçuklattı. Beşiktaş'ta teknik direktörlüğe geri dönerek 3,6 milyon euro, 3 milyon sterlin kazanacak. Buradan yola çıkarak Solskjaer'in geçen sezon için 1.2 milyon euro alacağı olduğunu bu sezon için de 2,4 milyon euro alacağını iddia edebiliriz. Ekstra bir tazminat yoksa Beşiktaş, Norveçli teknik adamı kovmak için 2,4 milyon euro daha verecek diyebiliriz.